Şöyle bir yerleştirme. Bu tasarımlara bundan 5 yıl önce başladım. Yıllardır çocukluğumuzda duvarları süsleyen bu güzel halılardan neden giyilebilir bir şey olmasın diye düşündüm ve ortaya böyle bir tasarım ortaya çıktı. Ve daha önce buna ilk başladığımda dokusu son derece sert ve rahatsız ediciyken bazı teknikler kullanarak yumuşattım ve üstünüze giydiğinizde bir kadife yumuşaklığını sağladım. Genelde bu çalışmaları yurt dışından çok ilgi gördüğümüz için yurt dışına sık aralıklarla yapıyoruz.